Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıf kazanım kavrama testi biri çözeceğiz. Güzel bir konu, eğlenceli bir konu, biraz merak uyandırıcı bir konu. Başlayalım. Merakla çözelim şimdi bakalım. Evet arkadaşlar. Kalemimizi de alalım. Tamamdır. Şimdi bir öğrenci hazırladığı çiçek modelinin yapraklarına bazı gök cisimlerin adını yazmıştır. Bu öğrencinin modelinden Güneş sisteminde yer almayan gök cisimleri çıkarılırsa hangi şekil elde edilir? Arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için ilk önce Güneş sisteminde yer alan, yer alan, Güneş sisteminde yer alan ıı, gök cisimlerini bilmek gerekiyor. Şimdi yer, e, Güneş sisteminde yer alan gök cisimleri, gezegenler bir defa yer alır. Gezegenleri çıkaran şıkkı ele git. Arkadaşlar uydu, gezegenlerin uydusu vardır. Evet, gezegenlerin uydusu vardır. Bu yüzden, bu yüzden e, Güneş sisteminde uydu vardır. Uydu olan da ele. Asteroid arkadaşlar, Mars'la Jüpiter arasında asteroid kuşağı vardı hatırlarsanız. Burada da ne olacak? Asteroidler olacak. Asteroid olanı da ele. O zaman geriye bu şık kaldı. Yani ne var ne yokmuş arkadaşlar? Galaksi Güneş sisteminde yer almıyormuş. İkinci soruya geçelim. Şimdi arkadaşlar Elif dünya ile ilgili ödevi için aşağıdaki bilgi kartlarını hazırlamış. Çok güzel. Elif'in kartlarına bakıldığında hangi karttaki bilginin hatalı olduğu söylenebilir? Üzerinde canlı yaşamı olan tek gezegen dünya için bu doğru mudur? Evet arkadaşlar. Üzerinde canlı yaşamı olan tek gezegen dünyadır. İç gezegenlerin en büyüğüdür. İç gezegenleri bir hatırlayalım mı? İç gezegenler. Arkadaşlar iç gezegenler Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Dünya bu iç gezegenlerin en büyüğüdür arkadaşlar. Bu yüzden evet iç gezegenlerin en büyüğü dünyadır. Doğru. Elif'in kartlarına bakıldığında hangi karttaki bilginin hatalı olduğu söylenebilir diyor bize. Hatalı olanı bulalım şimdi. Venüs ile Merkür gezegenleri arasında bulunur. Arkadaşlar Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Dünya nerede yer alıyor? Venüs'le Mars arasında yer alıyor. O yüzden bu ifade yanlış olacak. Etrafında dolanan Ay adında tek uydusu vardır. Evet arkadaşlar, dünyamızın içinde yaşadığımız gezegenin tek bir uydusu vardır. O da Ay'dır. Evet, bir Ekim bugün ve bir Ekim'de dolunay var arkadaşlar. iki üç gün bu dolunayı göreceğiz. Daha sonra son otuz Ekim'de Görmeye devam edeceğiz dolunayı, değil mi? Evet, bu yüzden doğru cevap hangisi olacak? Arkadaşlar üç olacak. Yani yanlışı sorduğu için bize. Devam. Üçüncü, ikinci sorudayız. Üçüncü soruya geçtik. Evet arkadaşlar. Dünyamıza en yakın yıldız olup çıplak gözle görülür. Yüzey sıcaklığı altı bin santigrat derecedir. Büyüklüğü dünyamızın büyüklüğünün yaklaşık yüz on katıdır. Arkadaşlar bu nedir? Yıldız dediğimizde. Evet, güneşten bahsediyor arkadaşlar. Güneş bir yıldızdır. Ve şu yüzey sıcaklığından hemen tanıyabiliriz bunu. altı bin santigrat derece. Devam ediyoruz arkadaşlar dördüncü sorudan. Güneş sisteminde, Güneş sisteminde bulunan gezegenlerin isimleri numaralandırılarak aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre hiç uydusu olmayan gezegenlerin numaraları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi hiçbir uydusu olmayan gezegenler Merkür ve Venüs'tür arkadaşlar. Merkür ve Venüs. Merkür ve Venüs'ün arkadaşlar hiçbir uydusu yoktur. Bulalım. Merkür dört numara, Venüs altı numara. dört, altı. Cevap Bursa'dır arkadaşlar. Altıncı soruya geçelim. Asteroidlerin parçalanması sonucu oluşan küçük parçaların bazıları dünya atmosferine girdiğinde sürtünmenin etkisiyle ısınarak buharlaşır. Bu gök cisimlere, evet dünyamıza gelen bu gök cisimlerine ne diyoruz arkadaşlar? Meteor diyoruz. Meteor, meteor diyoruz arkadaşlar. Evet. Yanmayla tükenmeyen bazı parçalar ise yeryüzüne kaya olarak düşer. Dünyamıza düşen bu kaya parçasına ne diyoruz biz? Gök taşı diyoruz. Gök taşı arkadaşlar. Ne dedik? Meteor ve gök taşı. beş Denizli'dir arkadaşlar. Altıncı soruya geçelim. Güneş sistemindeki gezegenler iç gezegenler, dış gezegenler olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre hangi seçenekteki gezegen için yanlış işaretleme yapılmıştır? Arkadaşlar iç gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Şimdi bunlar nedir bizim için arkadaşlar? İç gezegenlerdir. Bunlar nedir arkadaşlar bizim için? Dış gezegenlerdir. Bakıyorum Dünya iç gezegendir. Evet arkadaşlar, Dünya iç gezegendir. Venüs, Venüs arkadaşlar, Venüs, Merkür, Venüs, Venüs iç gezegendir. Dış gezegen değildir. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Neptün dış gezegen. Evet arkadaşlar, Neptün dış gezegendir. Mars iç gezegen. Evet, Mars iç gezegendir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa dedik.
Gelelim yedinci soruya. Yüzeyi kırmızı renkteki toz ve kayalarla kaplı olduğunda kızıl gezegen olarak bilinen gök cismi ile ilgili hangileri doğrudur? Kızıl gezegen. Kızıl gezegen bizim için neyi tanımlar arkadaşlar? Mars. Mars. Mars'ın iki uydusu vardır değil mi arkadaşlar? Bu uyduların adı ne? Phobos ve Deimos'tur. Phobos ve Deimos. Mars'ın iki tane uydusu vardır. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir diyor. Güneş sisteminin en küçük gezegeni arkadaşlar Merkür'dür. Merkür. O yüzden ikincisi yanlıştır. İki olanı bir eleyelim hemen. Evet, bir olmayan delediğimizde cevabımız Ceyhan. Demek üç de doğruymuş. Dünyadan teleskopla bakıldığında yüzey şekilleri görülebilirmiş Mars'ın. Evet, ne güzel. Sekizinci soruya devam edelim. Güneş sisteminde bulunan gezegenler ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Büyüklükleri ve güneşe olan uzaklıkları farklıdır. Kesinlikle. Güneş etrafında bulunan yörüngelerinde hepsi aynı yönde dolanır. Hepsi aynı yönde dolanır değil mi? Güneş burada. E güneşin bu çevresinde dolanmıyorlar mı? Hepsi de evet, yörüngelerinde hepsi aynı yönde dolanır arkadaşlar. Bazıları iç gezegen, bazıları dış gezegen olarak gruplandırılır. Evet arkadaşlar, bakalım. Bunun için güzel bir şey ayarladım. Bir dakika arkadaşlar, şu an. Hı. Evet arkadaşlar, baktığımızda burada baktığımızda iç gezegenleri göreceğiz. İç gezegenler. Bakın, Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Bunlar bizim için iç gezegenlerdir arkadaşlar. İç gezegenler. Bunlar iç gezegenler. Merkür'ün dönüş yönü ne taraf? Bakın bu taraf. Venüs'ün dönüş yönü arkadaşlar bu taraf. Bakın. Dünya'nın dönüş yönü saatin ters yönde. Mars'ın dönüş yönü saatin ters yönünde. Jüpiter'in dönüş yönü saatin ters yönünde. Satürn arkadaşlar saat yönünde döner. Uranüs yatay dönüyor bakın. Neptün saat yönünün tersinde dönüyor arkadaşlar. Buralara baktığımızda, buralara baktığımızda iç gezegenleri gördük ve burada da dış gezegenleri görüyoruz. Dış gezegenler. Bunlar dış gezegenler. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bazıları bunu J Sun diye kodluyor mesela. Bu şekilde de dış gezegenleri kodlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Güneş sisteminde bulunan gezegenler ile hangisi yanlıştır demiştim. Ceyhan'da kalmıştık arkadaşlar. Ceyhan'da kalmıştık. Bazıları iç gezegen, bazıları dış gezegen olarak gruplandırılır. Evet. Hepsinin kendi ekseni etrafında dönüşü saatin dönme yönünün tersindedir. Hayır arkadaşlar, hayır, hayır, böyle bir şey yok. Venüs saat yönünde döner. Venüs saat yönünde döner. Uranüs ise yana yatık şekilde döner. Tekrar bakalım mı bu şekle? Tekrar bakalım bu şekle. Venüs'e bakalım arkadaşlar. Venüs'e bakalım. Evet, Venüs'e bakalım. Şimdi Venüs, Venüs nasıl dönüyor arkadaşlar? Bakın saat yönünde dönüyor değil mi? Saat yönünde dönüyor. Bakın Venüs saat yönünde dönüyor. Uranüs ise nasıl dönüyor? Yana yatık şekilde dönüyor. Böyle dönüyor. Böyle dönüyor. Bu ise böyle dönüyor. Saat yönünde dönüyor. Arkadaşlar Venüs. Şimdi devam edelim. Evet, kusura bakmayın. Birazcık yeniyiz bu mecralarda. Devam. Güneş sisteminde bulunan, evet şu, yani D şıkkı hiç uzatmayalım artık. D şıkkı bizim için yanlış seçenektir diyoruz. Devam. Gezegenler hangi gök cisminin etrafına dolanma hareketi yaparlar? Evet arkadaşlar, Güneş sisteminden bahsettik. Güneş nedir bizim için? Güneş bizim için yıldızdır. Evet, devam. onuncu soru. Güneş sistemindeki gezegenlerden biri kendi ekseni etrafında yatay olarak dönüyor. Yatay olarak dönen bizim için kimdi arkadaşlar? Uranüs. Uranüs yatay olarak dönüyordu. Uranüs yatay olarak dönüyordu. Ve kaçıncı gezegendi? Kaçıncı gezegendi arkadaşlar? Baktığımızda kaçıncı gezegendi bakın. Birinci gezegen, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Bu da sekizinci gezegenimiz. Güneşe olan uzaklıklardan bahsettiğimizde arkadaşlar. Yedinci gezegenimiz Uranüs. Uranüs yatay olarak dönüyor gördüğünüz gibi. Yatay olarak dönüyor ve buraya baktığımızda da zaten neyi görüyoruz? Arkadaşlar Güneş'e olan yakınlık derecesi yedinci sırada olan Uranüs'tür diyoruz. Devam. on birinci soru. Küçük gök cisimleri olarak da bilinen asteroidler Güneş'in çevresinde dolanırlar. Ancak asteroidlerin iki gezegenin yörüngeleri arasında yoğun olarak bulundukları bir bölge var. Ve bu bölge asteroid kuşağı deniliyormuş. Asteroid kuşağı nerede bulunur arkadaşlar? Asteroid kuşağı nerede bulunur?
Mars ve Jüpiter arasında bulunur arkadaşlar. Mars ve Jüpiter arasında bulunur diyoruz arkadaşlar. Yani Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Evet, burada bir asteroid kuşağı var arkadaşlar. Sonra Jüpiter şeklinde gidiyor diyoruz. Devam on ikinci soru. Güneş sisteminde en küçük gezegeni artık ezberledik. Merkür en küçük gezegen. Evet, Merkür olmayanları elediğimizde zaten cevap A şıkkı diyoruz. Güneşe en uzak gezegen Neptün'dür. Halkası en belirgin olan gezegen Satürn'dür. Satürn'ün halkaları meşhurdur. Evet arkadaşlar, bugünkü test çözmemizin de sonuna geldik. Herkese teşekkürler, iyi çalışmalar.